Karakaş, Bilgin Bülent Karakaş. Şu anda yeni yapılan evlerden e, yola çıkıyoruz. Şu an yeni yapılan evlerin bölgesindeyiz. İzmir'e doğru, doğru yola çıktık. E, fakat bir e, merak eden, eski benim gibi çok merak eden, özlem duyan insanlar için bir beş dakikalığına köyün e, girişinden e, içine doğru, sonuna doğru gideceğiz. Kamerayı alacağız. Artık herkes kendi evini bir şekilde hatırlayıp eski günlerini yad etmek için e, izleyebilir diyebiliriz bunu. Evet, bu şekilde devam ediyoruz. Şu anda yeni evlerden Erzurum, şey pardon, Hınıs Karaağaç köyünde köy yoluna gidiyoruz. Şu taraf Hınıs. Bu taraf Karaağaç köyümüz. Karaağaç köyümüze doğru gidiyoruz. Cengiz biraz hızlı gidelim mi? Yan tarafta Cengiz Dayıoğlu.
Ben de güzel. Ben de güzel güzel çeksin diye yavaş yavaş gidiyorum.
Evet, arkada da bizim eşlerimiz, çocuklarımız. En arkada Aslan uyuyor. Atahan da kucağında. Burası da Karaağaç'a giriyoruz. İşte Karaağaç köyü. Ape Hıdır, Mala Ape Hıdır'e.
Gibi olmuş.
İşte Kajmala Tagajor işte Tagajor bir nizam çil benim. Ne diyorlar bilmiyorum artık. İşte buradan da köye giriyoruz. Girdik. Mala Ape Eşref ona.
Baba Kürtçe konuşma.
Mala Ma Kazım Medet işte millet. Ha, onların evleri Kazım amcaların evleri. Evet, Kürtçe konuşmamak lazım, doğru. Anlaşılmaz yoksa. İşte bu şekilde köy. Köyden içeri girdik tabi. Ağaçlar hmm, çoğalmış biraz. Ağaçlar bayağı çoğalmış. Şu anda köyün içinden doğru yürüyoruz. İşte sağ tarafta işte Sebri amcalar mıydı artık, kimlerin evleriydi hatırlamıyorum. Yine Kekil dede derler. Pardon. E, vallahi bir dedenin evi işte burası. Unuttum hangi dede. Şu taraf işte e, bayağı kalabalık ma e, Selim Harse derler. Selim amcalarının evleri. Şu arkalar işte İsa amcalar ev yapmış. Bu arada İsa amca hayrat olarak çeşme yaptırmış mezarlıklara. Allah bin kat razı olsun. Allah hayrını kabul etsin. Bu tarafta Tagajor dedikleri bölge. İşte köy çeşmesi, Tagajor'un çeşmesi. Bu tarafta böyle işte Emin amcaların bir zamanlar oturduğu evler. Ee, şuralar böyle çekiyoruz. İşte bu tarafta işte e, yine aynı şekilde Selim Harsi amca dedikleri ev. Mala e, şey Hasan Gil'in evleri burada. Hasan Şah Hüseyin.
Vallahi şey.
Hasan Şah Hüseyin derler. Şah Hüseyin Gil'in evleri yani. Şah Hüseyin Gil'in amcaların evleri. İşte bu tarafta da böyle evler. Yine hepsi akraba, eş, dost. Artık köyün çıkışına doğru geldik. Bu taraf köyün çıkışı. Şimdi Lot dedikleri bölge, lotlar bu tarafta. İşte Guher karşı taraf. E, Dundul da işte bu taraf. Mala Sıdık Sade derler. Sıdık Sade amca gidin bu taraf. Cengiz bu tarafa bir dönsek olur mu?
Döneceğiz.
Bizim bu tarafa. E, yalnız burası çok kötü.
Şuradan döneyim ben ya.
E, orası daha kötü. Ha, en alt aşağıdan dön.
Mezarları da gö- göster.
Ha, dediği gibi. Bu tarafta Dundul işte Dundul bölgesi.
Ee, Dundul bölgesi ta arka taraflarda kalıyor. Belki şu an buradan görünmüyor olabilir. Goher bu taraf. Ee, işte mezarlıklar karşı taraf. Ee, karşı taraf. Tagajer karşı taraf. Mezarlıklar şu an çok küçük bir şekilde görünüyor. Kani Hember derler bizim tarla çayırların olduğu bölge. İşte üç tane armut ağacının olduğu bölge. E, Tagajer aşağısı.
Niye öyle ayrı ayrı mezar yapmışlar?
Ee, bu tarafta işte Karaağaç. Bizim eve doğru gitsek olur mu Cengiz?
Aşağı mı ineyim?
Ha, bizim eve doğru bir gitsek. İşte Cemal Karakaş benim amcaoğlunun evi burası.
Semaver.
Ee, şu an kavak ağaçları tek bizimkiler hepsi kesilmiş. Onların kaldı. İşte lotların olduğu bölge. Mezarlı Ali Piri dedikleri bölge. Ee, bu şekilde dönüyoruz şu an. Oturuyor e, amcaoğlunun oğulları. E, şu an bizim e, evin olduğu bölgeye doğru gidiyoruz. Ama da e, Şah Hüseyin amcaların evleri bu taraf. Şu karşı taraflar.
Yine burada biraz bostan ağaç falan varmış.
Evet, bu bölgede yine bizim e, Usu ve Kamıl dedikleri, Usu ve Kamıl babam, yani benim babamın olduğu, Halim abimin, e, Mehmet Selim amcamın ve Halim abimin evi vardı, yıkılmıştı.
O gece
Merasim evi yeri bizim evimizde yapıldı. Taziye çadırı bizim evin bahçesinde yapıldı. Kavak ağaçlarımız yok.
İçine hiç girmedim.
Hepsi kesilmiş. İşte bizim kalan damlarımız, yıkılan damlar, kalan damlar ve bu da bizim evimiz. Ee, bizim ev bu taraf işte.
Aa, kaynanam neredeyse kavga ediyor.
Burası da Hasan abigilin evi. Yani daha doğrusu Seyit Düzgün mü derler, ne derler onun evi. Tamam Cengiz, sen burada dur, ben beş dakika dışarıda bir kayıt yapayım geleyim. İşte karşı tarafta öğretmen e, okul ve öğretmen evi vardı. Cengiz, ben beş dakika bizim evi bir çekip geleyim.
Duracağım. Dur.
Heh. Ben şimdi aşağı iniyorum. Şu aşağı taraf şeyde Cinar, e, Mala Zeki, e, Zeki eniştemlerin evi. E, evet, bu şekilde köy, bir şekilde herkes kendine ait bir şeyler bulabiliyorsa bu köyde. Köyümüz burası. Ve girişinden girdik. Şu an ortasına, orta aşağı bölgedeyiz daha doğrusu. Köyümüz burası. İşte burası da benim Usu ve Kamıl derler. Benim babamın, bizim evimiz. Sergoy Mevkay Sergoy. Böyle işte burası da bizim evimiz. Özellikle ablamlar çok merak ediyordu. Onlara burayı özellikle çekiyorum. Ali Ali abinin dayıoğlu. Ali Yaşar'ın kızı. Merhabalar. Buralarda böyle. İşte Hasan abinin eşi, Ali abinin eşi. Ee, bu da bizim evimiz. Bizim evimizin olduğu bölge. Damlar yıkılmış.
Evet, bizim damlarımız artık yıkılmış. Bu kullanılıyor hala ama bakımsız tabii. Kullanılıyor şu anda. Hasan da hala kullanıyor, Ali Atabay. Bu da bizim ev. Bizim evin olduğu yer. Belki çok iyi kaydedemedim ama aşkanamız. Evet, burası da babamın e, evi. Babamın zavallı babamın geldiğinde, yorgun geldiğinde ayaklarını yıkadığı evin eşiği. Bizim ev. Taziye yeri. Bizim kendi köylülerimiz. Taziye yerimiz. Hülya abla. Zakir enişte. Metin abi. Evet, Dünya abla da buraya gelmiş. Ali abi buraya gelmiş. Evet, Hasan burada. Burası da bizim köy. Bizim ev ve bizim evin bahçesi. Evin arka tarafı. Evet, buralar böyle. Evet, Tagaceri de aşağıda. Buralar böyle.